Sevgili Ömer Faruk, bu eğitimlerde değişimle alakalı konuşuyorken, ağ toplumu yapısının formlarını konuşuyorken en sık gelen sorulardan bir tanesi, iyi tamam anladık, dünyada artık beş milyar insanla iletişimin içerisindeyiz, dijital bir kimliğimiz var, yapımız var vesaire falan falan. Tamam da biz ne yapacağız? Bize bir eylem planı çıkartsak ne olur? İlk söyleyeceğin ilk üç adım, ilk beş adım, biz severiz böyle adımlarla tarif etmeyi. Ben de o yüzden sunumların içerisinde böyle bir bölüm ekledim. Şimdi birazcık bundan bahsedeyim. Değişen toplum yapısına düzgün ve sağlıklı bir şekilde adapte olabilmemiz için kendimizi geliştirmemiz gereken, öğrenmemiz gereken, beceriler seti açısından cebimize almamız gereken temel başlıklar neler? Bunları beş tane olarak kendime küçük işaretledim. Adım adım bunları aktarmaya çalışayım. Değişen yapıya kendimizi nasıl adapte edeceğiz? Kendimiz bu yapının içerisinde nasıl var olacağız hikayesi. Birinci adım, kendimizi ifade etmeyi öğrenmek zorunda olduğumuz bir dönemdeyiz. Kabilemizle beraberken, daha eski dönemin içerisindeyken biz kendimizi ifade etmek zorunda olduğumuz bir dünyada hemen hemen hiç kalmadık. Bizi bizim yakın çevremiz anlar, görür ve onlar ifade ederdi. O yüzden böyle kendini ifade eden adam, kendiyle alakalı konuşan adam, kendiyle ilgili işte cümleler, ben böyle yapmayı severim, ben şunları şöyle yaparım falan şeklindeki görünen adam da şık bir adam tipi değildi. Güzel bir adam tipi değildi. Bu yüzden de biz böyle kendimizle alakalı konuşmanın mantığını bilmeyiz. Yani orası bize böyle bir rahat edemediğimiz bir alan gibi geliyor. Halbuki yeni içinde olduğumuz dünyada seni tanımayan milyarlarca insanla aynı arenadasın ve kendini karmaşık olmayan yapılarda fayda ihtiyaç ilişkisi içerisinde tarif edebilecek metotlar geliştirmek zorundasın. Kendini sağlıklı bir şekilde ifade edemiyorsan, doğru cümlelerle doğru biçimde tarif edemiyorsan ya yanlış anlaşılıyorsun, ya görülemiyorsun ya da hiç fark edilmiyorsun. Bildiğin senin olduğun bölüm bir kara delik gibi algılanıyor. Bu yüzden kendini ifade etmeyi hem de kamera karşısında yazarak, yeri geldiğinde doğru mesajlaşarak, mailde doğru yazışarak kendimizi ifade etmeyi her alanda, her teknik içerisinde öğrenmek zorunda olduğumuz bir dönemdeyiz. Bunun mailde yazalım, yazarak kendimizi ifade edelim bölümünü son on yıldır bayağı konuşuyoruz. Ama bu artık kamera karşısında ifade etmenin de anlamlı olduğu bir dönemdeyiz. Hepimiz kaçınılmaz bir şekilde iş yaptığımız alanda onlarca WhatsApp grubunun içerisindeyiz. Ve bu WhatsApp gruplarının içerisinde yeri geldiğinde mesleki olarak, yapı olarak yaptığımız işle alakalı teknik olarak bir şey anlatmamız gerekiyor. Bunu uzun uzun yazılar, raporlar, bilmem nelerle anlatmaya çalışmak çok eziyetli olabiliyor. Yeri geldiğinde hızlı bir şekilde videoya kaydedip, videoda kendini sağlıklı bir şekilde ifade edip o gruplara atmak gereken bir dönemdeyiz işi hızlandırmak için. Ama bunu yapmak için o aa ben kamera karşısında konuşamıyorum, ben şimdi ne diyeceğim, ışık mı yanlış bilmem ne, cümle olmadı ki o, sesim doğru mu geliyor problemlerini aşmaya ihtiyacımız var. Bunun bir başka versiyonu da şu uzaktan yapılan toplantılar hikayesi. Uzaktan yapılan toplantılardaki Zoom gruplarının içerisine baktığımızda insanların büyük bir bölümü vehamet halinde duruyor orada. Karanlıkta, yatak odasının işte yatağın başucu bilmem neresinde gözüküyor, işte kendini sağlıklı ifade etmiş ses gelmiyor, İşte görüntüsünü, biçimini. Halbuki işte o normal iş toplantısında masaya oturduğundaki genel fotoğraf gibi bir fotoğraf. Onu da ayarlaman, onu da düşünmen. Yani nasıl akşamleyin toplantı yapacağız, beraber masaya oturacağımızda bir standardı düşünüyorsan kıyafet, görüntü, biçim, işleyiş açısından. E, Zoom toplantısına girdiğinde de aynı şeyi düşünmeye, görüntüyü sağlamaya ihtiyacımız var. Kamera karşısında da nasıl göründüğümüz, ışığımızın nasıl olduğu, sesimizin temiz gidip gitmediğine de ihtiyaç var. Bu birinci ayak. Bir de ikinci ayak, içinde ne konuştuğumuz, kendimizi konuşarak sağlıklı ifade edebiliyor muyuz cümlesini de cevapladığımız bir bakış açısına ihtiyaç var. O yüzden herkesin bir miktar daha hikaye anlatıcısı olmayı öğrenmeye, kendisiyle alakalı bazı kritik kararları vermiş olmaya, anlatabilmek için, sağlıklı bir şekilde anlatabilmek için ve bunları da çeşitli teknik mecralarda doğru şekilde anlatmasına ihtiyaç var. Bir de bu işin dijital kimlik katmanı var. Google'a yazdığınızda ya da sosyal medya hesaplarına rastladığımızda neyle karşılaşacağımızı doğru şekilde düzenlemezseniz, yaptığınız işi, becerilerinizi, yeteneklerinizi, elde ettiğiniz bilgileri doğru şekilde tarif etmezseniz, bunlar karmaşık, anlaşılmaz, doğru biçimlendirilmemiş, bir hikaye anlatıcılığı formülüyle şekillendirilmemiş halde karşımıza çıkarsa, ben sizi ya da geri kalan dünyanın beş milyarı sizi ya yanlış anlar az önce söylediğim gibi ya da hiç anlayamaz, görmezden gelerek geçer. Birbirimize çok kısa zamanlar ayırıyoruz. Bu yüzden birinci beceri şu kendini ifade etme hikayesini teknik olarak sağlıklı bir şekilde öğrenmek. İkincisi geleceği anlama mevzusu. Biz gelecekle alakalı zihnimiz doğru ve sağlıklı bir şekilde düşünemiyor. Gelecekle alakalı yaptığımız birkaç tane atama var. Bunlardan bir tanesi gelecek çok gelecekte. Biz gelecek diye konuştuğumuzda iki bin üç yüz, milattan sonra dört bin yılı falan hep böyle bir gelecek hayal ediyoruz. Gelecekte ne olacak? Halbuki beş yıl sonrası da bir gelecek. iki bin otuz yılı da bir gelecek. Bu geleceği planladığımız bir sürecin içerisinde olduğunu fark etmeye ihtiyacımız var. Ve gelecek şimdi yaptıklarınızda şekillenen bir gelecek. Bu gelecek işini doğru ve sağlıklı bir şekilde anlayıp hayatımıza, iş yapma biçimlerimize yedirmeye ihtiyacımız var. Bu beceriyi geliştirmeye ihtiyacımız var. Yani önümüzdeki bir yılı, önümüzdeki altı ayı, önümüzdeki üç yılı, önümüzdeki beş yılı neler yapacağınız, neleri amaçladığınız, nasıl yürüteceğiniz şekilde bir bütün halinde görmek, bu görmeye uygun bir şekilde şimdiki zamanımızı değerlendirmeyi, yetilerimizi geliştirmek gerekiyor. Gelecek mevzusu hani iş, bu sohbetlerin içerisinde böyle daha hani entelektüel bir sohbeti yapıyormuş gibi görünen bir başlık. Hiç öyle değil. Gerçekten pratikte hayatımızı etkileyen önemli kritik şeylerden bir tanesi. Birçok insan kendi geleceğiyle ilgili neleri düşünmesi ve nasıl düşünmesi gerektiğini bilmediği için adapte olamıyor şimdiki toplumsal yapının içerisine. Hep bir şimdiki zaman yönetimi stratejisi var. Abi sorun çıksın ben çözerim, sorun çıksın ben çözerim, sorun...
Bir süre sonra fark ediyorsun ki aslında o sorunlar seni yönetiyor zaten hayatta. Sen hiç planladığın ya da üzerine düşündüğün bir geleceği inşa edememişsin. Hep hayat seni sorunlarla yönetmiş, yönlendirmiş ve sen de bir sonuca varmışsın. Ve bu vardığımız sonuçlarla da kafamızı kaldırıp ayıldığımız zaman fark ediyoruz ki hiç mutlu olduğumuz sonuçlar değil ya da hiç keyif aldığımız sonuçlar değil. Üçüncü madde, bu geleceği düşünmekle çok iç içe olan hikayelerden bir tanesi. Düşünme yöntemi olarak pratik olmak iyidir, eğlencelidir. Yaratıcı olmak iyidir, eğlencelidir. Bir mühendis gibi lineer hatlar üzerinde düşünmek çok iyidir, çok kalitelidir, çok etki sağlar. Bir başka başlığa daha ihtiyacımız var, stratejik düşünmeye. Stratejik düşünme, yani bir konuyu hem şimdiki zamanda, hem kaynaklarımız için geçmiş zamanda, hem amaçlarımızı belirlemek için gelecek zamanda, hem fikirlerimizi bulmak, yaratıcı bir üslup geliştirmek için geniş zamanda düşünmeye, bunların aynı anda hepsini birden düşünecek pratiklere sahip olmaya ihtiyacımız var. Bu geleceği anlamak, bilmek açısından da değerli. Şimdi ne yapacağımızı taktiksel anlamda bilmek açısından da değerli. Bunun en basit cümlesi gerçekten hani nereye gideceğine karar veremeyene hiçbir rüzgar yardım edemez cümlesi çok açıklıyor. Stratejik bir plan yapma bu dönemin zaruri ihtiyaçlarından bir tanesi. Bununla alakalı da içerikte videolar hazırladık. Oraya direktmen yönlendirme yaparız. Ama özet cümlesi şu: beş milyar kişilik bir kalabalığı yönettiğimiz, bunlara adapte olduğumuz bir sürecin içerisinde stratejik düşünmek bir zaruriyet, yancıl bir durum değil. O yüzden evde banyo lifleri örüyor da olsanız, öyle ya da böyle hepimizin e-devletten başlayarak dijital dünyayla bir ilişkisi var. Bu zaruriyetin içerisinde stratejik düşünmek çok anlamlı ve değerli bir yer tutuyor. O yüzden önemli beceri havuzlarından bir tanesi. Dördüncü önemli beceri yaratıcı düşünme hali. Dünyanın hiçbir döneminde olmadığı kadar yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Artık kuşaklar arasındaki fark neredeyse dört beş yıla indi. Kuşaklar birbirini anlayamıyor. Çünkü dört beş yılda kullandığımız teknolojiler, kültür, yapı, içerik, işleyiş, söylemler, söylem analizlerinin yapıları değişiyor. Şimdi bu değişim gerçekten şey oluyor, yani otuz yaşında bir insanla yirmi beş yaşında bir insan bile aralarında kuşak farkı yaşıyorlar. Çünkü hayatı öğrenirken, tecrübe ederken, yapılandırırken bambaşka kültürlerden etkilenmişler ya da biçimlenmişler. Bu kadar yüksek değişimin olduğu dönemin içerisinde bu değişime sadece yaratıcı fikirlerle adapte olabiliyoruz. Şimdi eskiden olsa bunu şöyle konuşuyorduk. Ben o kuşağın insanlarından bir tanesiyim. Bir problemle mi karşılaştın? Harika. Dön geriye, bu problemin kendisiyle alakalı daha evvel karşılaşmış insanlarla mühendisliğini çalış, öğren. Önündeki problemi çözmek için bunu kullan. Şimdi öyle bir süreç yok. Şimdi karşılaştığımız problemlerin çok önemli bir kısmı yeni. İlk defa karşılaşıyoruz. Ve bu problemleri çözmek için yaratıcı zihinlerle davranmaya ihtiyaç var. Bu yaratıcılığın içerisine sadece sanat girmiyor. Yani yaratıcılığı özellikle sadece sanatın içerisine koyarak düşünmüyorum. Mesela multidisipliner davranışlar geliştirmek de yaratıcı davranışlardır.
Ve bu dönem girişimcilik dediğimiz şeyin neredeyse hemen hepsi bu multidisipliner davranışlarla beraber oluşuyor. O yüzden karşılaştığınız problemlerle alakalı, süreçle alakalı yaratıcı olarak neler üretebiliyorsunuz bakmamız lazım. Bu bakış içinde bu düşünme yöntemini, bu pratiği hayatımıza yerleştirmemiz gerekiyor. Yoksa yaratıcı düşünceye sahip olmadığımızda herkesin düştüğü tuzağa düşüyoruz. Biz de lokmacı açıp para kazanmaya çalışıyoruz arka tarafta. Halbuki buraya yeni bir şey ekliyor zekada ya da akılda durmak lazım. Çünkü şöyle de bir durum var. Yani bunun havucunu da koyayım. Bu değişim hızı bir yandan bize defans oluşturuyor, zorluklar çıkartıyor. Bir yandan da avantajlar ve fırsatlar çıkartıyor. Yeni sorunlar var ve bu yeni sorunları düzgün bir şekilde çözenler para kazanacak, statü elde edecek, toplumsal anlamda daha faydalı bir alanın içerisine yerleşecekler. Son olarak da bu beceriler hikayesinde, beceri setinde şu öz disiplin ve odaklanma mevzusu geliyor. İkisini de aynı havuzun içerisine koyuyorum çünkü bu çok kişisel olarak içe dönük bir çalışmanın sonucu. Artık dışarıdaki disiplinlerle yönetilen bir dünyada olmadığını fark etmeme hali bizi çok zorlaştırıyor. Yani şey gibi geliyor. O kimse bana bir şey demiyor. O yüzden baskı altında ve bilmem ne halinde değilim. otuz yaşına kadar geldim. Hiç de iş yapmadım. Böyle bir dünyaya varıyoruz. Öz disipline ihtiyacımız var ve odaklanabilme becerileri geliştirmeye ihtiyacımız var. Öz disiplinin kendisi özellikle bu liderlik başlığı altında çok elden geçiyor. Aslında liderlikle alakalı temel konuşmalarımızın büyük bir bölümü öz disiplinle alakalı. Dünyada gittikçe daha çok sayıda insan rutin, ritmik çalışan statüsünden karar verici ve yönetici statüsüne doğru hareket ediyor. Yani tahmin ediyor olsam gerçekten birkaç yüzyıl sonrasında böyle tanımlı işler formülüyle çalışan sayısının çok azalacağını, onun yerine performans gerektiren karar verici modellerdeki çalışan sayısının çok yükseleceğini gördüğümüz bir döneme doğru gidiyoruz. Buna adapte olabilmenin tek kuralı kendine ait bir disiplinel bakış açısı ve uygulama geliştirmekle alakalı. Eğer kendinize liderlik yapamıyorsanız, öz disiplin geliştiremiyorsanız, ne zaman kalkacağınızı, hangi işte, ne zaman nasıl ilgileneceğinize karar veremiyorsanız ya tükenmişlik sendromları yaşayan insanlara doğru dönüyorsunuz. Çünkü dünya artık öyle bir dünya. Ya eşinizle çocuklarınızla aranızdaki ilişkiyi düzenleyemediğiniz bir dünyaya doğru gidiyorsunuz. Ya da kendi işinizi yapamaz, kendi işinizi devşiremez, kendi işinizi karlı ve ekonomik hale getiremez duruma doğru gidiyorsunuz. O yüzden gerçekten hani hepsini özetliyor olsam hepsini çok kritik buluyorum. Kendini ifade etmeyi de kritik buluyorum. Yaratıcı düşünmeyi, stratejik düşünmeyi de kritik buluyorum ama en önemlisini bana sorsan hangisi, en kritik hangisi desen şu öz disiplin hikayesini derim. Öz disiplinini bulan, öz disiplinini geliştirebilen bu dönemde çok ciddi avantajlarla beraber gidiyor. Yani o bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yabancı dil bilme avantajı gibi öz disiplin de bu dönemin önemli avantajlarından bir tanesi gibi. Özetlersek ağ toplumundayız. Bu dünyaya dijital anlamda düzgün ve sağlıklı adapte olabilmek için yaratıcı düşüneceğiz, stratejik düşüneceğiz, geleceği nasıl şekillendireceğimizi anlayacağız, bileceğiz, böyle bakacağız, kendimizi ifade etmeyi öğreneceğiz. Odaklanma ve öz disiplin konusunda özel olarak zaman ayırarak kendimizi geliştireceğiz.